Üstün üretim teknolojisi, müşteri odaklı kaliteli hizmet anlayışı, yüksek rekabet gücü, dinamik üretim yöntemleriyle hizmet verdiği tüm sektörlerde lider Alba Grup. Bugün dört yüz çalışanı, tüm süreçlerdeki mükemmellik felsefesi, düşünceden gerçeğe dönüştürdüğü tasarımları ile Alba Grup, bünyesinde yer alan dört üretim merkezi Alba Kalıp, Alba Ferforje, Alba Plastik ve Alba Otomotiv ile yenilikçi ve inovatif üretim projeleriyle geleceğe ve insana değer katarak kalitesi tüm dünyada kabul görmüş ürünler sunma ilkesiyle on beş bin metrekare kapalı, toplam otuz bin metrekare alanda imalat sektöründe faaliyet gösteriyor. Kurulduğu bin dokuz yüz doksan iki yılından beri Alba, İstanbul'da imalat sektörüne plastik enjeksiyon kalıpları, prototip plastik enjeksiyon kalıpları, saç kesme ve form kalıpları, sıcak dövme kalıpları üretiyor. Alba Grup, en son teknoloji ve yeni ürünlere yatırım yaparak yüksek rekabet gücünü kalıcı kılmayı hedefliyor. Dünyanın kendi sektöründe en önde gelen marka ve firmalarına yüksek kaliteli ürünleriyle en iyi hizmeti sunuyor. Alba Grup, Avrupa, Kuzey Afrika, Orta Doğu başta olmak üzere dünyanın çeşitli ülkelerine ferforje, saç ve demir aksesuarları, dövme demir aksesuarları, enjeksiyon kalıpları ve otomotiv yan sanayi parçaları ihraç ederek ülkemizin ekonomisine katkı sağlıyor. Alba Grubun bin dokuz yüz doksan iki yılından beri hizmetlerini müşteri ihtiyaç ve beklentilerine göre geliştirerek devam eden üretim bölümü Alba Kalıp, bu uzun yıllara dayanan tecrübesiyle otomotiv, beyaz eşya, elektrik, elektronik ve medikal sektörlerine komple hizmet sunuyor.
Alba Kalıp'ta üretim, tasarımdan başlayan mükemmele yolculuktur. Kalıp tasarımları, tasarım bölümüne gelen müşteri dataları ile başlar, üç boyutlu modelleme ve analiz programları kullanılarak Alba Kalıp'ın konusunda uzman tasarım ekibi tarafından hazırlanır. Kalıp tasarımının tamamlanmasının ardından üretim bölümünde ileri teknolojiye sahip C N C tezgahları, tel erozyon tezgahları, dalma erozyon tezgahları kullanılarak kalıbın tüm alt parça imalatı yapılır. Tasarım ve üretim bölümleri disiplinler arası mükemmeliyeti sağlamaya yönelik olarak tüm süreçlerde ekip ruhuyla müşteri beklentilerine uygun en iyi kalıbı üretmek için çalışırlar. Alba Kalıp, otomasyon makineleri ve kalıp imalatında kullandığı ileri teknolojisiyle ürettiği kalıpların kalitesiyle sektörün öncü kuruluşları arasında yer alıyor. Güven, kalite ve üstün hizmetin simgesi Alba Kalıp.